beş yüz yirmi yılında, yani genellikle okul kitaplarında Roma İmparatorluğu'nun çöküşü olarak belirtilen tarihten kırk dört yıl sonra Roma'da güzel bir günde hamamlara gitmek nasıl olurdu? O deneyim nasıl olurdu ve imparatorluk zamanlarındaki hamam deneyiminden nasıl farklı olurdu? Roma'nın büyük hamamları hala çalışıyor muydu? Yoksa artık onarılamaz halde miydi ve harabeye mi dönmeye başlamışlardı? Hamamlar zaten yeşilliklerle kaplanmış. Su havuzları boş, çorak ve ıssız mıydı? Yoksa hala Romalılar tarafından sıkça ziyaret edilen ve canlı bir faaliyet merkezi olmaya devam eden yerler miydi? Pekala, geç dönem Roma tarihiyle ilgilenen sevgili dostlarım, gelin Roma'nın çöküşünden sonra hamamlara gitmenin nasıl bir şey olduğunu hayal edelim. beş yüz yirmi yılında güzel bir gün olduğunu ve hala tüm şehirlerin anası olan bu eski, saygıdeğer şehirden vazgeçmemiş, Roma'da yaşamaya devam eden yüz bin ila iki yüz bin kişiden biri olduğunuzu hayal edin. Gerçek bir Romalı gibi hala Roma'da yaşıyorsunuz ve o çok nadir rastlanan boş günlerinizden birinde özel bir şey yapmayı düşünüyorsunuz. Peki ne yapalım? Kolezyum, eski Amfiteatrum Flavium'da artık yalnızca yeni konsüllük kutlaması gibi büyük etkinliklerde oyunlar düzenleniyor. Ve eski gladyatörler de onlarca yıl önce kaldırılmıştı. Yani artık orada görebileceğiniz tek şey Venatores'un vahşi hayvanlarla savaştığı hayvan avları. Ve onlar bile artık nadiren yapılıyor. Yani orada gerçekten görecek bir şey yok. Peki ya Circus Maximus? Oraya sık gittin, at arabası yarışlarını iyi biliyorsun. Maviler ve yeşillerin taraftarları arasında hep kavgalar çıkıyor. Oraya gittiğinde geçen sefer kötü dövülmüştün, bu yüzden bunun tekrarını istemiyorsun. Belki de atalarının bir tapınağını ziyaret edebilirsin. Hayır, bu gündüz vakti çok tehlikeli. Eski inancın pek fazla takipçisi kalmadı. Artık sana Pagani diyorlar. Ve bugünlerde fark edilmemek için çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü cezalar çok ağır. O halde hamamlar olacak. Evet, ünlü Roma termalarına, Roma'nın eski hamamlarına bir ziyaret. Beşinci bölgede Esquiline Tepesi'nin yakınında yaşadığınızı hayal edin. Orada birçok insula var. Tüm sokakların insanlarla dolu olduğu ve bu sayısız insulanın her bir odasının çoğu zaman birden fazla kişi tarafından tamamen dolu olduğu eski zamanlarda nasıl olduğunu hayal bile edemezsiniz. Yaşlılardan sadece bir insan ömrü önce onların çocukluğunda Geyserik ve Rikimer barbarları muhteşem Roma'nızı yağmalamadan önce şehrin ne kadar inanılmaz derecede dolu olduğuna dair hikayeler duydunuz. Birçok insula boş, terk edilmiş ve çürümeye yüz tutmuşken hala dolu olan o insulalardan birinde yaşadığınızı hayal edin.
Ama hala dolu olanlar hala bakılıyor ve korunuyor. Bu yüzden hamamlara gitmeye karar verdiniz ve Caracalla ile Diokletianus hamamları çok ünlü olduğu, herkes oraya gitmek istediği ve siz de özellikle Diokletianus hamamlarına evinize yakın olduğu için yüzlerce kez gitmiş olduğunuzdan bu sefer daha az bilinen bir hamama, Aventinus tepesindeki Decius hamamlarına gitmenin güzel bir fikir olabileceğini düşündünüz. Ah evet, Aventinus'taki eski hamamlar Honorius'un yaklaşık yüz yıl önce Alaric'in yağmasında aldıkları hasarı onarmak için onları restore ettiğine dair hikayeler duydunuz. İronik olan yağmanın Honorius'un eylemleri nedeniyle olması. Ah Roma, geçen yüzyılda ne çok acı çektin diye düşünüyorsun. Ama neyse ki şimdi Patricius Theodericus'un koruması altındayız ve imparatorluk yeniden birleşti. Artık sadece bir imparator var doğuda ve Patricius Theodericus onun temsilcisi. Ve şimdi neredeyse elli yıldır barış içindeyiz. Bu barışın daha uzun sürmesini istiyorsun, düşünüyorsun. Sonra her şeyi topluyorsun ve beşinci bölgedeki Esquiline Tepesi'nden on üçüncü bölgedeki Aventine Tepesi'ne yürümeye başlıyorsun. Çünkü Decius hamamları orada bulunuyor. Yolun üzerinde birçok terk edilmiş insula binasından, birçok terk edilmiş dükkandan ve birçok terk edilmiş tapınaktan geçiyorsun. Şehrin bu dış bölgelerinde çürüme hızla yayılıyor ve saygıdeğer Patricius Theodericus'un atalarımızın eski anıtlarını koruma emri bile bazı insanların bu eski anıtları yağmalayıp inşaat malzemesi olarak kullanmasını engelleyemiyor.
Alçakça.
Acaba Büyük Trajanus buna ne derdi? Romalıların atalarının anıtlarını yağmaladığını görseydi, Trajanus mezarında ters dönerdi. Saygıdeğer Patricius'un emriyle Vigiles bunu durdurmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Fakat ne yazık ki sayıları çok az ve her yerde olamıyorlar. Roma gerçekten çok büyük. Aventinus hamamlarına giderken Trajanus hamamlarının önünden geçersiniz. Uzaktan bile ne kadar heybetli olduklarını düşünüyorsunuz. dört yüz yıllık olmalarına rağmen hala eskisi kadar görkemli ve heybetliler. Sonra dördüncü bölgede Templum Pacis'in yanından geçiyorsunuz. Vespasianus'un dört yüz elli yıl önce bizzat inşa ettirdiği eski tapınak. Barış Forumu'nda birçok heykel var. Bazıları bizzat Lysippos ve Phidias tarafından yapılmış. Barbarlar onları almadı. Sanırım çok ağırdılar diye gülümsersin. Bazen Barış Tapınağı'na gidip duvarda asılı duran büyük mermer bloklara oyulmuş dev Roma planına hayran kalırsın. Hala bozulmamış bir şekilde ayakta duruyor. Barbarların şehir planlarını umursamamasına Jüpiter'e şükret. Sonra Kolos ve Flavium Amfitiyatrosu'ndan geçiyorsun.
Yüzyıllar geçse de zamana nasıl direniyorlar. otuz altı yıl önce amfitiyatrosunun bir depremde zarar gördüğünü duymuştun. Ama soylu Prefectus Urbi Venantius Basilius onu tamir ettirmişti. Ne yazık ki orada artık nadiren hayvan avı yapılıyor. Amfitiyatrosunda gördüğün son hayvan avları bir yıl önce Oeteric'in konsüllüğü kutlamaları sırasında düzenlenmişti. Gerçekten etkileyiciydi. Sonra Hadrianus'un yaptırdığı Venüs ve Roma Tapınağı'nın önünden geçiyorsun. Tapınak Hadrianus'tan üç yüz yetmiş yıl sonra hala ayakta. İçi boş, çorak, yağmalanmış, heykellerinden mahrum kalmış ama dışarıdan bakıldığında her zamanki gibi devasa ve muhteşem. Böylesine güçlü bir şeye zaman dokunamaz diye düşünüyorsun. Sonra Roma'nın kalbi Forum Romanum'a giriyorsun. Orada dükkan sahipleri, akrobatlar, eğlendiriciler, senatörler, aristokratlar ve kölelerini görüyorsun. Roma şu zamanlarda bile forumu dolduracak kadar insan toplayabiliyor, buna şaşırıyorsun. Basilika Julia'yı görüyorsun. Yangından zarar görmüş, içi hiç onarılmamış. Fakat cephesi kusursuz ve heybetli, en azından dışarıdan kusursuz bir görünüm vermek için onarılmış ve boyanmış. Ve senato binası. Senatörlerin eskiden olduğu gibi togalarını giyerek içeri girdiklerini görüyorsun. Forumdaki tapınakların hepsi hala ayakta. Ama Vesta'nın ateşi artık yanmıyor ve Janus'un kapıları bugünlerde hep kapalı. Bunu üzülerek fark ediyorsun. Sonra Kapitolyum'un önünden geçiyorsun. Orada görüyorsun, Jüpiter'in görkemli tapınağı hala o tepenin üzerinde şehre hükmediyor. Sana her gün eski inançtan vazgeçmenin Jüpiter'i kızdırdığını hatırlatıyor. Orada hala birkaç heykel var. Bir zamanlar içeriye bakabilmiştin. Toz ve örümcek ağlarıyla kaplanmışlardı ama tapınağın çatısı büyük ölçüde yok olmuş. Çatının kiremitleri altın kaplama bronzdan yapıldığı için Vandalların onu nasıl yıktığına dair hikayeler duymuştun. Sonra Circus Maximus'un yanından geçiyorsun. Eski, yıpranmış ve hasarlı olmasına rağmen hala tüm ihtişamıyla ayakta zamana meydan okuyor. Şimdi Roma'nın tüm nüfusu rahatça bu inanılmaz binanın içine sığabilir. Eski Sezarlar Roma'yı yönetirken nasıldı hayal edemezsiniz. Sezarların sarayı arka planda devasa yapısıyla Circus Maximus'un üzerinde yükseliyor. Theodoricus'un kendisi de saygıdeğer şehrimizi ziyaret ederken orada kaldı. yirmi yıl önceydi. Öyle sanıyorsunuz ama artık gelmiyor. Şu sıralar yalnızca Ravenna'da kalıyor. Sonra Aventinus'a gidiyorsunuz. Sonunda on üçüncü bölgeye vardınız. Hedefiniz.
Sonunda Roma'nın yedi tepesinden Aventinus'a çıkınca Decius hamamlarını tüm görkemiyle görüyorsunuz. Honorius'un restorasyonu başarılıydı. Caracalla hamamlarından daha iyi durumdalardı. Sonunda hamamların avlusuna giriyorsun ve bu hamamlar daha az ziyaret edilse de burada hala oldukça fazla insan var. Roma'nın nüfusunun kat kat daha fazla olduğu eski zamanlarda buranın nasıl olduğunu merak ediyorsun. Hamamların gürültüsünü ve kalabalık nedeniyle suyun kirliliğini düşünüyorsun. Eski zamanlardaki Romalılar orada bütün günlerini geçirirlermiş. İnsanlar buraya gelir, yemek yer, arkadaşlarıyla buluşur, birlikte oyunlar oynar, boks yapar, egzersiz yapar, açık avluda disk atarlardı. Ve son olarak apodyterium'a girersiniz. Soyunursunuz, eşyalarınızı bir köleye verirsiniz, o da onları bir bölmeye koyar. Umarız ki kimse eşyalarınızı çalmaz, çünkü eşyaları gözetleyecek pek fazla köle kalmamıştır. Sonra ana salona girersiniz. Hristiyanlığın değiştirmediği en az bir şey var, insanlar hala çıplak. Ama erkekler ve kadınlar ayrılmış durumda. Ama tüm olanlardan sonra bile bu hamamlar hala ne kadar muhteşem. Her ne sebeple olursa olsun bu hamamlar diğer termalar gibi barbarlar tarafından bu kadar çok heykelle yağmalanmamıştı. Hala eski hamamları andırıyorlardı. Belki de diğerleri kadar ünlü ve büyük olmadıkları içindir sence? Caldarium'dan, yani sıcak buhar odasından başlayalım. Tepidaryum'u, yani orta sıcaklıktaki buhar odasını kullanmak isterdin ama kapalı ve terk edilmiş olduğunu gördün. Artık tüm odalar kullanılmıyor. Günümüzde bu odaları bakımda tutacak yeterince köle yok ve Roma'nın nüfusu da tüm odaların sürekli kullanılmasını sağlayacak kadar büyük değil. Ama Caldarium hala ısıtılıyor. Demek ki bir şekilde hala bir yerlerden köle bulabiliyorlar. Caldarium'da seninle birlikte birkaç kişi daha var. Sıcak ve nemli havada hoş bir bitki kokusu var. Böyle bir caldarium'daki sıcaklık neredeyse yüzde yüz hava nemiyle kırk ila elli derece Celsius arasında olurdu. Isıtma, kömür yakılarak ısıtılan sıcak havanın yerin altındaki bir boşlukta dolaştırıldığı sözde hipokaust sistemiyle sağlanıyordu. Caldarium'dan çıktıktan sonra Frigidarium'da, yani birkaç soğuk su havuzundan birinde serinlemek oldukça hoş olurdu. Frigidarium'da uzanırken hala şaşırtıcı derecede canlı görünen mozaiklere ve duvar süslemelerine hayran kalırsınız. Burada bir heykel eksikti. Demek ki barbarlar bu hamamı gerçekten kaçırmamışlar. Frigidarium'da başka insanlar da var. Buradaki su oldukça berrak. Bu yüzden bazen sırf bu hamamlar için buraya kadar geliyorsun. Daha az insan, daha temiz su.
Birçok açıdan değişmedi ve daha büyük hamamlarda nüfus azalmış olsa bile su bazen yine de o kadar temiz olmuyor. Romalıların bilmediği bir şey vardı ki antik Thermae'nin su havuzları her türlü bakteri için mükemmel bir üreme ortamıydı ve ironik olarak birçok açıdan sağlık için çok iyi olan bu banyo kültürü büyük pandemilerin tüm Roma İmparatorluğu'na hızla yayılmasına olanak sağladı. Antonin vebası veya Cyprian vebası Roma yol ağı ve banyo kültürü sayesinde hızla yayıldı. Frigidarium'da biraz başkalarıyla sohbet ettikten sonra masaj yaptırmaya gidiyorsun. Bir köle cildine yağ sürüyor ve ardından bunu bir strigil ile kazıyorsun. Eski alışkanlıklar kolay ölmez. Sonra Frigidarium'da bir tur daha atıyorsun. Su kemerlerinin hala çalışmasına seviniyorsun. Bu mühendislik harikaları yüzlercesi, bazıları sekiz yüz yıldan eski olmasına rağmen hala her gün Roma'ya su taşıyor. Roma'da yaşadığından beri on dokuzunu saydın. Tabii ki en etkileyici olanı o inanılmaz su kemeri Aqua Claudia'dır. Palatin Tepesi'nin eteklerinde çevresindeki zeminden otuz metreden fazla yükselir. Umarım su kemerleri daha sekiz yüz yıl dayanır diye düşünüyorsun kendi kendine. Su kemerlerinin bir mucize oluşu üzerine düşündükten sonra avluya giriyorsun. Hala orada çalışan birkaç kişi var. Ama eskiden olduğu kadar çok değiller. Nasıl olduğunu ancak tahmin edebiliyorsun. Buradan Thermae'nin bir tarafında bir duvarın çöktüğünü görebilirsin. O bölüm artık kullanılmıyor. Sanırım Theodoricus her şeyi tamir ettiremiyor. Sonuçta her şeyin sürekli tamir edildiği imparatorluk günleri artık geride kaldı. Avluda burada bir yer var. Tüm şehri harika bir şekilde görebileceğiniz bir nokta. Aventinus tepesinin yukarısından Circus Maximus'u görebilirsiniz. Sezarların heybetli eski sarayını görebilirsiniz. Bazı yerleri solmuş, dökülüyor ama hala çok etkileyici. Uzakta, sol tarafta Jüpiter Tapınağı var. Yıpranmış ama hala şehrin üzerinde etkileyici bir şekilde yükseliyor. Buradan bakınca Roma'nın en iyi günlerinin geride kaldığını kimse tahmin edemezdi. Şehir hala inanılmaz bir harika gibi görünüyor. Şehrin geçen yüzyılda katlanmak zorunda kaldığı yıkımların çok fazla belirtisi yok. Sadece bazı heykeller eksik, bazı sütunlar hasarlı. Fakat uzaktan bakınca bu pek belli olmuyor. Hasarlı kısımları görmek için yakından bakmalısınız.
Roma'nın alevi hala parlak bir şekilde yanıyor. Eğer çok yakından bakmazsan. Artık günü bitirme zamanı diyorsun kendi kendine. Decius'un hamamlarında güzel bir gündü. Eşyalarının çalınmadığını görmekten memnunsun. Şanslı bir gün diyorsun kendi kendine. Tekrar giyinip eve doğru yürümeye başlıyorsun. Ya da sevgili geç Roma tarihi dostları, en azından beş yüz yirmi yılında Aventinus hamamlarında bir günü ben böyle hayal ediyorum. Umarım bu farklı videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın ki Geç Roma İmparatorluğu'nun yeni videolarını kaçırmayın. Ve lütfen çalışmalarımı Patreon üzerinden ya da YouTube üyeliğiyle desteklemeyi düşünün. Çünkü bu kanalın uzun vadeli sürdürülebilirliği gerçekten sizin desteğinize bağlı. Ve cömert PayPal bağışı için William Vale'a teşekkür etmek istiyorum. Bu kanalı böylesine cömert bir şekilde desteklediğin için çok teşekkür ederim William. Bu kanal Patreon ve YouTube üyelerimizin desteği olmadan olmazdı. Kanala katkı sağlayan herkese teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürler Biagua dostlar. Ve eğer Roma'nın beşinci yüzyıldaki cinselliğinin şehri nasıl etkilediğini öğrenmek istiyorsanız sağ üst köşedeki bu videoyu izleyebilirsiniz. Roma'nın tam olarak ne zaman düştüğünü merak ediyorsanız sağ alttaki videoyu izleyebilirsiniz. Roma tarihi dostlarına tekrar teşekkürler. Gratias.